أستغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين بحرمة حبيبك الأمين. أما بعد، فالأول الله، والآخر الله، والظاهر الله، والباطن الله. فمن كان في قلبه الله فمعينه في الدارين الله. فمن كان في قلبه غير الله فخصمه في الدارين الله. لا إله إلا الله، هو الحق الملك المبين، محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. قال الله تعالى في كتابه الكريم، استعيذ بالله: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Muhterem Müslümanlar, kıymetli müminler, yine Müslümanların gündeminde konuşulması gereken, anlatılması gereken, anlaşılması gereken çok meseleler var. Çok yoğun gündemimiz var. Çok yoğun meselelerimiz var. İçinde bulunduğumuz ay hepinizin bildiği gibi mübarek Muharrem ayı. Muharrem ayının çıkmasına bir hafta kaldı. Aynı zamanda içinde bulunduğumuz Muharrem dediğimiz hicri olarak ifade ettiğimiz bu ay, aynı zamanda Mayıs ayı.
29 Mayıs aynı zamanda yeryüzündeki fetihlerin en muhteşemlerinden, en muazzamlarından olan İstanbul'un fethinin 544. seneyi devriyesi. Seneyi devriye deniyor. Yani Müslüman ecdadımız tarafından Fatih Sultan Muhammed Han aleyhi rahmetü vel gufran Efendimizin İstanbul'u fethetmesinin üzerinden demek ki 544 sene devrilmiş. Muazzam bir hadise. Müthiş bir hadise. Bunun üzerinde durmak lazım, duygulanmak lazım, bu hususu, bu konuyu işlemek lazım. Çocuklarımıza, ailemize, çevremize, civarımıza, nesillerimize anlatılması lazım. Bu fethin hakikatini, mahiyetini, temellerini, esaslarını, dinamiklerini anlatılması lazım, okutulması lazım, tanıtılması lazım. Fakat görüyorsunuz ki bu muhteşem fetih ve bu fethin üzerinden 544 sene geçmiş olduğu halde bu fetih üzerinde gerek toplumumuz, gerekse okumuşlar dediğimiz kendilerine aydın denen kimseler, yazarlar, çizerler, basın, yayın organları topluca, milletçe bu fetih üzerinde son derece sessiz kalınmıştır. Bir futbol maçı kadar heyecan uyandırmamaktadır. Bir futbol maçı, hiçbir anlamı olmayan, hiçbir değeri olmayan, Müslümanın kitabında yeri olmayan bir futbol maçının toplumda, ailelerde, çocuklarda, gençlerde uyandırdığı heyecanın milyonda birini İstanbul'un fethiyle alakadar olmuyorlar. Bilmiyorum, dikkatinizi çekiyorum.
Hatta bazı basın organlarına, bazı gazetelere göre Fatih Sultan Muhammed Han İstanbul'u fethetmekle sanki kusur işlemiş gibi görülüyor. Ya yazık, keşke fethetmeyeymiş gibi adeta Avrupalılardan, Hristiyanlardan özür dileyecekleri gibi bir hava estiriyorlar. Aman ya Rabbi. Bilmiyorum gazeteleri okuyanlarınız var mı? Birkaç gündür birkaç yazar Hristiyan dünyasından neredeyse özür dileyecekler, kusura bakmayın Fatih Sultan bir hata etmiş diyecekler. Efendiler, bunun tabi <clears throat> bu hale gelmesinde bizim de fevkalade payımız var. Çocuklarımıza, yavrularımıza, yuvalarımıza, küçüklerimize bu hususları, fetihlerimizi, değerlerimizi, manevi değerlerimizi, dini değerlerimizi, mukaddeslerimizi, maneviyatımızın temellerini yuvalarımızda, yavrularımızda canlandırmazsak, şahlandırmazsak, anlatmazsak, dinletmezsek, işte netice çok vahim bir noktaya gelir. Hiç olmazsa Cuma gününün bereketiyle bu konuyu ezan-ı Muhammedi okunana kadar hiç olmazsa kendi aramızda, kendi camimizde, kendi cemaatimizle bu hususu sizlerle beraber duymaya ve dinlemeye çalışmak suretiyle bu fetih olayını hep beraber Kur'an ve sünnet ışığı altında, Kur'an'ın ve sünnetin ışığı altında bir kere daha fetih konusunu işlemeye çalışalım. Kardeşler, önce fetih kelimesi veya Fatih kelimesi. Evvela kelimeyle başlayalım. Kelime olmadan zaten bir şey olmaz. Fetih veya Fatih. Gördüğünüz gibi bu kelime tamamen Kur'an'a dayalı. Fetih kelimesinin Kaynağı, acaba bu fetih kelimesi, Fatih kelimesi nereden geliyor derseniz, tereddütsüz Kur'an'dan kaynaklanıyor. Bir kere burada anlaşmamız lazım. Fetih. İzâ câe nasrullâhi vel fethu. Bak fetih. İnna fetehna leke fethan mübînâ. Bakın Kur'an. Kur'an'dan kaynaklanıyor. Fetih, Fatih mesela. Fatiha. Bakın ölülerimiz söz konusu olduğu zaman Lillahil Fatiha diyoruz. Bakın orada Fatiha kelimesi de Fatih kelimesinin müennesi. Fatih, Fatihe, Fatiha. Kur'an'a dayalı bir kelime. Kur'an kökenli. Yani Fatih kelimesinin kimliği, kökeni Kur'an. Başka türlü düşünmek mümkün değil. Kur'an'ı açar açmaz karşımıza çıkan birinci surenin adını Cenab-ı Hak kendisi koymuş. Ne demiş siz söyleyin? Suretül Fatiha. Bak Fatiha suresi. Fatih, Fatiha. Demek ki kardeşler, Müslümanlar olarak bizim kültürümüz, kelimelerimiz, kültürümüz, medeniyetimiz, anlayışımız, konuşmalarımız, kelamımız, kelimelerimiz farkındaysanız hemen büyük ekseriyetle Kur'an'a dayanıyor. Millet olarak kelimelerimizi, manalarımızı, amaçlarımızı Kur'an'dan seçmişiz. Fatih, Fetih, Fatiha, Fütuhat, Fettah, Miftah, mesela miftah. Araplar anahtarın adını, biz anahtar diyoruz, kapıyı açan anahtar diyoruz. Araplar miftah diyor. Fetih kelimesinden almışlar. Miftah, kapıyı açan anahtar.
Kur'an'ın açılışını yapan, Kur'an'ı açıyorsunuz, en baştan Kur'an'ın kapağını açıyorsunuz, önünüze 7 ayetli bir sure çıkıyor. İşte Kur'an burada, şimdi şu kapalı, kapağını kaldırıyorsun, açtın, karşına bir sure çıktı. 7 ayetli. Bu surenin adına Suretül Fatiha. Ne demek Fatiha? Kur'an'ın açılışını yapan sure. Açılış. Arapça fetih açmak demek. Açmak. Kapalı bir kapıyı açmak. Kapalı bir konuyu açmak. Kapalı bir zemini açmak. Suretül Fatiha, Kur'an'ı açan sure. Bak açıldı. Fatih ne? Fatih. Fatiha, Kur'an'ın açılışını yapan anlamına geliyor. Peki Fatih ne? Ezan okunmayan, Kur'an okunmayan, namaz kılınmayan, İslam'ın duyulmadığı, işitilmediği, İslam'ın ulaşamadığı, İslam'ın giremediği, göremediği bir ülkeyi İslam'a açmak. Bak fetih. Bu işi yapan zata da Fatih deniyor. Evvela kelimeleri bilmemiz lazım. Kelime olmadan hayat olmaz, ilim olmaz, hiçbir şey olmaz. Demek ki fetih kuru kuruya gidip de bir memleketi zapt etmek olabilir mi, ne dersiniz? Olamaz. Bir memleketi Allah'ın dinine, kitabına, ezana, Kur'an'a, İslam'a açmanın adına fetih. Bunu yapan kumandana da Fatih denmiştir. Bazıları zannediyor ki fetih demek, efendim kılıçla, zorla, vura vura, öldüre öldüre gidip bir memleketi gasp etmek, katletmek, yağma etmek, ele geçirmek. Vallahi fetihle alakası yok bunların. Fetih demek gidip de bir yeri kuru bir sevda için, keyif için, toprak almak için, arazi almak için, insanların başına hakim olmak için, kahraman olmak için, cihangir olmak için, ben bir memleketi işte böyle zapt ederim, ben anasını ağlatırım demek için yapılan hallere, hareketlere, işgallere fetih kelimesini kullanamazsınız.
Fetih veya Fatih kelimesi kullanılmaz. Bu İslam'ın kelimesidir, Kur'an'ın kelimesidir. Kur'an vahiy kültürüne, Kur'an kültürüne ait bir kelimedir. Herhangi bir kimseye Fatih diyemezsiniz. Herhangi bir beldeyi, bölgeyi, ülkeyi, kıtayı zapt eden, işgal eden bir kimseye Fatih kelimesini kullananlar cehenneme gider. Yerinde kullanmış olmaz. Ne olacak? Fethin arkasından Allah'ın dini canlanacak. Din dediğimiz hadise ortaya çıkacak. Nerede yazıyor hocam diye soracak olursanız, beş vakit namazlarımızda sık sık okuduğumuz İzâ câe nasrullâhi vel fethu ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi. Bak, dinillah, Allah'ın dini. Demek ki fethin arkasından ne geliyormuş siz söyleyin? Allah'ın dini. Ve ra'eyten nâse yedhulûne, dehale yedhulü girmek demek, girmek, girmek, içeriye girmek. Arapça, içeriye girmek. Yedhulûne, İnsanlar giriyor. Nereye? Fi, içine. Neyin içine? Dinillahi. Allah'ın dininin içine giriyorlar. Demek fethin ve fatih olmanın, fetih yapmanın sonu oradaki insanların akın akın Allah'ın dinine girmesidir. Hadise budur. Fetih dediğimiz zaman, fatih dediğimiz zaman aklımıza din, Allah'ın dini, Allah'ın kitabı gelecek. Öyle toprak kapmak, ülke zapt etmek, insanları toplamak, insanlara tahakküm etmek, böyle bir şey Müslümanın kitabında yok. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجًا. Efvaca demek, yani dalga dalga, bölük bölük insanlar Allah'ın dinine, hani kapalı bir kapıyı açarsın da insanlar gürül gürül içeriye girerler. Fetih budur. Manası da böyle anlaşılmalıdır. Kardeşler, Şu noktayı mutlaka başa almamız lazım. Fatih Sultan Muhammed Han'ı İstanbul'a taşıyan mesele nedir? Yani durup dururken niye İstanbul'a bunca tedarik, bunca hazırlık, toplar, askerler, gemiler, yelkenli gemiler, şunlar, bu muazzam hazırlığı yapmak ve bütün bu hazırlıklarla hisarlar, ordular, temin, çeşit çeşit imkanlarını toplayarak Fatih Sultan'ı, Muhammed Han'ı İstanbul'un, ki o zaman İstanbul değil, Konstantinopol diye geçiyor, Konstantin şehri. Araplar Konstantiniye diyorlar. Arap alemi İstanbul'a o zaman, 1400 sene evvel, o zaman İstanbul kelimesini değil de Konstantiniye, yani Konstantin şehri anlamında bu kelimeyi kullanıyorlar. Fatih Sultan'ı İstanbul'a taşıyan nedir? Israrla bu nokta Müslümanların gözünden kaçırılmak isteniyor. Fatih Sultan'ı İstanbul'a getiren nedir ya? Fatih Sultan'a bu heyecanı, bu azmi, bu iradeyi, bu muhteşem duyguyu, bu direnişi veren, İstanbul'un üzerine sevk eden, getiren, götüren, gece sabahlara kadar İstanbul'u fethetmek için uykusuz kalmasına ve her şeyini ona göre ayarlamasına sebep olan nedir? Nedir İstanbul'u Fatih Sultan'ın rüyasına sokan? Bunu anlamadan hiçbir şey anlamış olamayız. Kardeşler, müminler, Müslümanlar, ne olacak bu ehli İslam'ın hali? Ehli İslam yani İslam'a ehil olan, İslam'a inanan, İslam'a bağlı olan, İslam'a gönül veren bu insanlar, bu Müslümanlar bugün ne olacak? Değerlerimiz, kıymetlerimiz, temel meselelerimiz O kadar çok, o kadar yoğun ki hangi birini anlatırsınız, kime anlatırsınız, nerede anlatırsınız, nasıl anlatırsınız? Bütün bunlar bir noktada toparlanıyor. Milletin bütün fertleri 7 yaşından itibaren din eğitiminden, Kur'an eğitiminden geçirilmeden hiçbir manevi değerimizi, hiçbir manevi hayatımızı, değerlerimizi, kıymet hükümlerimizi benimsemek ve nesillere anlatmak mümkün değil. Eğitimden geçirilmesi lazım. Yeryüzünde her şey eğitimle alınıyor, eğitimle şekilleniyor. Bu da bugün olmadığına göre bir cuma günü kürsüde işte yarım saat, 40 dakika, 50 dakika, 60 dakika bir şeyler anlatmakla vallahi yeminle söylüyorum hiçbir yere varamayız. Mümkün değil. Böyle bu eğitim sayılmaz bu. Benim burada size şöyle kürsüden şeyler anlatmam hepten de tabii manasız değil, lüzumsuz değil, çaresiz değil ama bunlarla hiçbir yere varamazsınız. Eğitim çok önemli bir hadisedir. Onun için dostlar da düşmanlar da en çok neyin üzerinde duruyor siz söyleyin? Eğitimin. Dostlar da düşmanlar da biliyorlar neyin ne olduğunu. Fetih nedir, Fatih nedir? Mesela namaza dururken ellerimiz kulağımıza kalkıyor, baş parmaklarımız kulağımızın yumuşağına değdiği zaman hangi kelimeyle namaza duruyoruz? Allahu Ekber. Bu tekbirin adına kitaplarımız ne diyor? Ya bunun eğitim verilseydi hepiniz bilecektiniz. İftitah tekbiri. Bak, iftitah, fetih kelimesinden geliyor. İftitah, fetih kelimesinin iftial veznindeki bir ölçüsüdür. İftitah tekbiri. Bunlar din eğitimi verildiği zaman anlatılacak. Kitaplara, esaslara, kaynaklara, ayetlere, hadislere dayalı İslam eğitimi dediğimiz budur. Yoksa şimdi İslam adına öyle insanlar çıkıyor televizyonlarda, kanallarda, gazetelerde. Kimisi erkek, kimisi kadın.
Avukatlık yapan bir kadın, avukat bir kadın, yaşını başını almış, avukatlık yapan, hukuk eğitimi yapmış neyse, ama İslam eğitimi yapmamış, Kur'an eğitimi görmemiş, İslam ilimlerini okumamış, kalkıyor televizyonda ilk insan Hazreti Adem değildir diye din adına konuşma yapıyor. Şu memleketin haline bakın. Din eğitimi almamış.